Saatimi ve gecemi seninle birlikte geçirmek istiyorum. Seni gerçekten çok
Caner ve Anastasia kına yaptı. Evet, yanlış duymadınız. Caner, Anastasia 14 Şubat'ta planlanan kınayı bugün yaktılar. Sebep ise annesinin sağlık durumlarını belirten Caner, kınayı öne almak zorunda kaldık dedi. Bugün stüdyoda canlı yayında kına gecesi vardı ve kınayı Seda Sayan, Caner ve Anastasia ikilisini çaldı. Daha sonrasında güzel bir dans, güzel bir balo gecesi yapan ikili adeta herkesi mest etti. Çünkü bu günü günlerdir bekleyen, aylardır, yıllardır bunun hasretini çeken ikili artık bu mutlu günde buluşmuşlardı. Ve daha sonrasında ise Melek Hanım stüdyoya gelemedi. Çünkü Melek Hanım günlerdir, aylardır, yıllardır Anastasia'yı gelin olarak kabul etmiyor ve tam tersi olarak Anastasia'yı istemiyordu.